Yalnız tek bir şeye ihtiyacımız vardır. Çalışkan olmak. Çok çalışmaya mecburuz. Ancak çalışmak demek boşuna yorulmak, terlemek değildir. Zamanın gereklerine göre bilim ve teknik ve her türlü medeni buluşlardan azami derecede yararlanmak zorunludur. Ve bilimin yaşadığımız her dakikadaki safhalarının gelişimini anlamak ve ilerlemelerini zamanında takip etmek şarttır. İşte biz de uygarlıktan, ilimden ve fenden kuvvet alıyor ve ona göre yürüyoruz. Dinlenmemek üzere yürümeye karar verenler asla ve asla yorulmazlar. Biz yorulmadan kendimiz için değil, fakat ait olduğumuz millet için el birliğiyle çalışıyoruz. Çünkü biliyoruz ki çalışmaların en yükseği budur. Çünkü biliyoruz ki başarı, başaracağım diye başlayarak sonunda başardım diyenindir. Ve bir ulus sımsıkı birbirine bağlı olmayı bildikçe yeryüzünde onu dağıtabilecek bir güç düşünülemez. Bunlar onun sözleri. Gösterdiği yolda tüm gençliğimizle çalışmaya, tüm dünyaya teknolojiler üretmeye devam edeceğiz. Bu da bizim sözümüz.